Durdurulması kararı var şu an itibariyle. Ne gösteriyor? Yarın sabah yüz olmayacağız. Geri çekin. Arkadaşlar sakin geriye. Bunu bak söylüyorum sana. Bu iki kişi hukuk tanıyorsan adamsan bunu yaparsın. Arkadaşlar buraya gel.
Katiller!
Siz de alet oluyorsunuz. Bu kadar mı alçaldı bu iktidar ya? Üsküdar Belediyesi kanun tanımazlığını bir kere daha gösterdi. Yürütmenin durdurulması kararı verildiğini öğrendiler, geldiler, halka saldırdılar.
Kahrolsun AKP diktatörlüğü! Kahrolsun AKP diktatörlüğü!
Halka karşı işlenen bu suçların her birinin hesabı teker teker sorulacak. O Üsküdar İlçe Emniyet Müdürü nereye kaçtı, nereye kaçtı bilmiyor. Yürütmenin durdurulması ne zaman?
Tahrik eden sizsiniz, biz değil.
Böyle bir terbiyesizlik var mı ya? Böyle bir terbiyesizlik var mı ya?
Halka saldırdı, provokasyon yapıyorsunuz. Gösteriyor. Biz bu sahneyi gördük. Biz bu sahneyi Haziran 2013'te gördük. Biz bu sahneyi Gezi Parkı'nda gördük.
Hırsız, katil, AKP! Hırsız, katil, AKP!
Hırsız, katil, AKP! Biz bu sahneyi Haziran 2013'te gördük. Bu ülkenin nasıl teslim olmadığını size de gösterdik. Burada tekrar göstereceğiz. Bu ülkenin gençliği var. Bu ülkenin ilericileri, aydınları var. Yurtseverleri var bu ülkenin.